Almanya'daki kardeşlerimizin yaptığı konferans sonrası ulusal bir kanalda, Almanya'daki bir kanalda, televizyonda sizin de videonuzun gösterildiği açıklamada sizin oradaki kardeşlerimizin selefi olarak yansıtılmasını ve silahlı faaliyetler yapma ihtimalinden bahsedilmesini söylemelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evet, ben de duydum bunu. Bir arkadaş getirdi bana Alman televizyonundan, internetten indirmişler. Benim fotoğrafımı gösteriyorlar. Sonra bizim şu Öncü Nesil arkamdaki şey, onu gösteriyorlar. Ondan sonra oradaki kardeşlerimizin yapmış olduğu bir program yapmışlardı. Geçtiğimiz pazar. İşte o programa girmek istiyorlar, çekim yapmak istiyorlar. Ondan sonra oradaki arkadaşlarımızın işte iş yerlerine falan gidiyorlar, görüntüler alıyorlar, onlarla röportaj yapmak istiyorlar. Onlar da aslında biraz yanlış davranmışlar, yani röportaj yapmaktan kaçınmışlar. Halbuki röportaj yapsaydılar, kendi görüşlerini kendileri güzelce anlatsaydılar daha iyi olurdu kanaatimce. Öyle yapmayınca bu sefer oradaki program yapımcısı istediği gibi konuşuyor. Benim bu konularla ilgili daha evvel birçok defalar cevap verdiğim bilinmektedir. Silahlı faaliyetle ilgili, hatta Suriye'deki muhalefetin silaha sarılmasıyla ilgili ben daha evvel defalarca açıklama yaptım. 1000 defa dedim, gene de diyorum ki silahla bıçakla bir yere varılacağı yok. Ve bizim böyle bir şeyimiz de yok ve bunu doğru da görmüyoruz. Fakat aslında yani program yapımcısı ya acemiliğinden araştırmadan böyle bir şey yapıyor ya da birileri kendisine talimat vermiş. Furkan Vakfı işte buraya geliyor, burada konferans yapıyor, oradaki arkadaşlarımız konferans yapıyor. Ve bunlar bu işi bıraksınlar, bunlara bir gözdağı olsun, bunları böyle biraz üzerine gidin, bunlar dağılsınlar, korksunlar filan gibi herhalde. Böyle bir gözdağı vermek istiyor olabilirler.
Niyetleri nedir bilmiyorum ama eğer niyetleri buysa biz bu yola girerken her şeyi göze alarak girmişiz zaten. Onların bu şekilde tavırları bizi geri adım attıracak değil. Fakat bir iftira var ve bu dürüst bir gazetecilik değil. Ya bilmiyor, ya bilgi eksikliği var, ya birileri karıştırmış kafasını, ya da kasıtlı yapıyor. Bir takım istihbarat örgütlerinin yardımlaşması sonucunda böyle bir program yaptırtmış olabilirler. Yani oradakilerin bizi çok iyi tanıdığını zannetmiyorum ama yani birileri herhalde bu işin peşinde, Türkiye'den birileri herhalde bu işin peşinde. Defalarca verdiğimiz cevaplar bu hususta olduğu halde, bilindiği halde bilmiyorlarsa bu iyi bir gazetecilik değil. İnsan internet diye bir şey var yani girer bakar yani hangi soruya ne cevap vermişiz. Evet, Almanca konuşmuyoruz belki anlamıyor ama orada çok Türk var yani tercüme ettirebilirdi. Yani bu husustaki görüşlerimizi bir Almanca bilen adama tercüme ettirebilirlerdi. Samimi olsaydılar, ciddi bir gazetecilik yapsaydılar bunu yapmaları gerekirdi. Yapmadılar. Ya biliyorlardı, bile bile bunu yapmadılar. Öyle göstermek istiyorlar. Halbuki defalarca bunu cevaplandırdım ben. Yani Hazreti Peygamber'in hayatı meydandadır. Özellikle Mekke döneminde yaşıyoruz diyorlar Müslümanlar. Lafa gelse Mekke dönemindeyiz diyorlar. Ondan sonra oraya buraya silahla, bombayla saldırıyorlarsa şayet. Hani Peygamber senin örneğindin. Peygamberin Mekke dönemi de meydandadır. Medine'de yani evet cihat vardır ama devlet olmuş yani devlet olarak savaş ilan etmiş. Bu başka bir olay. Terörist faaliyetler başka bir olay. Devlet savaş ilan edebilir efendim. O devlettir. Yani bir silahlı örgüt değil, devlet başka, silahlı örgüt başka. Devlet devlete savaş ilan edebilir. İslam'ın yaptığı budur yani. Medine'de yapılan şey devlet olduktan sonra cihat ilan etmiştir. Devletin buna hakkı vardır. Ve Peygamberimizin de bu bir vazifesidir. Ama Mekke'de böyle bir şey söz konusu değildir ve şu anda Müslümanlar hepsi Mekke'de olduğumuz hususunda ittifak halindedirler ama eline silah görüyoruz bazı insanların.
Tebliğ zamanıdır. İnsanlara tevhidi öğretme zamanıdır. Ilımlı İslam da değil, aşırı İslam da değil. Ölçülü İslam, Rabbani İslam. Hem taviz verme, hem kafire itaat etme, hem de hücuma geçme. Denge budur. Ne israf, ne cimrilik. İkisinin ortası yol. Gerektiği gibi ne taviz, korkaklık, ne de saldırganlık. İkisinin ortası. Taviz vermezsin, eğilip bükülmezsin, dik durursun, hakikatleri söylersin ama saldırmazsın da. Kur'an-ı Kerim onlara itaat etme buyurur. Hücum et demez, itaat etme der. Mekki surelerde emir budur. Eğer birileri bu ayetleri anlamıyor ya da yanlış anlıyor ya da birileri tarafından yönlendiriliyorsa onu bilemem. Çok şükür biz böyle bir şey yapmadık, yapmayı da düşünmüyoruz. Bunu çok merak edenler var. Bazıları bunu çok merak ediyorlar. Bu kadar merak etme, işte söylüyorum sana. Dünyada İslam adına çıkmış silahlı örgütler, bir mesela diyelim ki Hamas aslında silahlı bir örgüt değil. Hamas bir halk hareketidir. Ve İsrail Filistin topraklarını işgal etmiştir. İşgale karşı mücadele veren bir harekettir. O başka. Ama farz-ı misal diyelim Mısır'da bir ihvan hareketi böyle bir şey yapmaz. Dünyada böyle hemen hemen cemaatlerin çoğu bunun yanlış olduğunu bilir yani. Bunu yapan pek yoktur. Fakat birdenbire gerek Türkiye'de gerekse dünya çapında bir takım oluşumlar, karanlık, karanlık. Kimler bunları meydana getirdi? Kimler bunları eğitti? Kimler bunlara bu imkanları sağladı, silah verdi, eğitim verdi, bunları yönlendirdi? Karanlık işler. Bakıyorsunuz bu silahlı gruplar her ne hikmetse mesela Amerikan ve İsrail hedeflerine karşı da bir şey yapmamaktadırlar.
Sen madem kafir düşmanısın ve silahlı eylem taraftarısın, senin evvela o zaman hedef alman gereken Amerika ve İsrail'dir. Ne hikmetse Amerika'nın olmalarını istediği yerde oluyorlar. Amerika Suriye'de olmalarını istiyorsa Suriye'de oluyorlar. Irak'ta olmalarını istiyorlarsa Irak'ta oluyorlar. Şiilere karşı savaşmalarını, Şii camilerinin bombalarını istiyorlarsa orada oluyorlar. Amerikan hedeflerini vur madem çok vurmaya meraklısın. Amerikan hedeflerini vurmuyor. Amerika'nın vurulmasını istediği yerlere vuruyor. Şimdi burada bir karanlık nokta yok mu? Ve İslam'ı kötü gösteriyor. Tebliğ lazım. İnsanlara nuru göstermek lazım. Anlatmak lazım. Kazanmak lazım. Gönülleri fethetmek lazım. Kimsenin bir şey bildiği yok. Anlatmak lazım. Silahı gören adam daha <clears throat> laf anlar mı? Ve Amerika 11 Eylül'le tüm Avrupa'da özellikle İslam'a karşı bir nefret sağladı. 11 Eylül'ü kimin yaptığını Allah bilir. Büyük ihtimalle kendileri yaptı. Amerikan derin devleti ya da İsrail derin devleti ya da İsrail'in resmi devleti. Amerika'yı savaşa sürüklemek için yapmış olabilir. Bunu yapacak dünya çapında böyle bir örgüt yok. Bir takım isimler söyleniyor. Biz böyle bir şey bilmiyorduk, onlardan duyduk. İhvan-ı Müslümin'in 80-90 yıldır biliriz, alimlerden biliriz, şehitlerden biliriz. Fakat bazı örgütler çıkıyor ortaya, hiçbir alimden duymamışız. Kökü yok, kömeci yok, birdenbire 5-10 sene içerisinde patır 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 her tarafta tekfirci fikirler. Herkesi kafir görüyor. Öldürülmesini caiz görüyor, silah lazım diyor, bomba lazım diyor. Herkes de kafir görüyor. Şimdi burada bir karanlık nokta yok mu gerçekten? Bu işte bir iş var. Ve yani Amerika'daki o olay 11 Eylül sayesinde Amerika bütün Avrupa'nın gözünü korkuttu. Tüm Avrupa devletleri şu anda yani birisi bir sakallı Müslüman görseler korkuyor. O hale getirdi hepsini. Bu bir taktikti.
Ve Almanya'da da bu böyle bir durum var. Aşırı derecede böyle bir korku var Alman hükümetinde, devletinde, Alman emniyetinde. Yani konferans yapmandan da korkar hale gelmiş. Acaba bunlar ileride ne yapacaklar gibi böyle korku içerisinde. Amerika başardı yani. Bu korkuyu dünyaya verdi. Yaşı müsait olanlar hatırlarlar. Yani da 80'lere kadar, 85'lere kadar aşağı yukarı. Dünyada Amerika Orta Doğu halklarını, Müslümanları özellikle, hatta Avrupalılara dahil olmak üzere neyle korkutuyordu? Sovyetler Birliği tehlikesiyle, komünizm tehlikesiyle. Komünizm geliyor, o halde bana gelin, benim tarafıma gelin, bak komünizm geliyor ha diyordu. Onları bu tarafa çekiyordu. Şimdi o 80'lerde bitti. Başka bir tehlike lazım. Laboratuvarda bir mikrop ürettiler. Herkesi kafir gören fikirler geliştirdiler. Tarihteki hariciliği hortlattılar. Hazreti Ali'ye bile kafir diyen o zihniyet var ya tarihte. Onu bile şehit eden, hem namaz kılar sabaha kadar, hem de Hazreti Ali gibi bir insanı şehit eden o zihniyet var ya, hem de ayetlere dayanarak Hazreti Ali gibi bir insanı şehit eden o zihniyeti hortlattılar İslam aleminde. Ve Şii-Sünni çatışması meydana getirmek istiyorlar. Bir gün Şii camisinde bomba patlıyor, bir gün Sünni camisinde bomba patlıyor. Irak'ta özellikle. Buna karşı dikkatli olunması gerek. Tekfirci fikirler Müslümanlara çok büyük zarar vermektedir ve çok şey kaybettirmektedir. Evet, biz tevhidi anlatıyoruz. O programda bana arkadaşlar Almanca bilenler tarafından tercüme edildi. İşte program yapımcısı konuşuyor. Orada bir de anayasayı koruma başkanım ne bir adam varmış herhalde. O konuşuyor. İşte bunlar diyor başka cemaatlerde ya da örgütlerde olmayan bir söyleme sahipler. Bunlar İslam medeniyeti diyorlar. Bunlar Allah'ın dediği olmalı diyorlar. Benim sözlerimi söylüyor. Falan, bunlar neyin nesi diyor. Bunlar acaba onlarla beraberler mi? Yok. Onlarla beraber değiliz. İster inan ister inanma. Onlarla beraberliğimiz yok. Olmadı da olmayacak da.
Biz tebliğ yapıyoruz. Biz anlatıyoruz. Doğruları, yalnız doğruları değil, yanlışların da yanlış olduğunu. Farkımız budur bizim. Biz yalnız doğruyu konuşmayız. Biz yanlışa da yanlış deriz. Biz doğruların bir kısmını değil, tamamını konuşuruz. Bazı yerlerini eğip bükmeyiz. Lastik gibi sündürmeyiz. Ayetleri, hadisleri saptırmayız. Neyse o. İslam medeniyeti elbette ki arzumuzdur. Elbette ki kendi medeniyetimizin savunucularıyız. Elbette ki onu isteriz. En iyi bilen Allah olduğuna göre, her şeyin sahibi de o olduğuna göre, tabii ki onun hakkıdır. Bu söylem bir tek bana ait değil, bu İslam'ın söylemidir. Bunu ben uydurmuyorum. Bu la ilahe illallah'ın Türkçesi budur zaten. Allah'tan başka hiçbir ilah olmayacak. Hiç kimsenin dediği olmayacak, Allah'ın dediği olacak demek. Bunun manası bu zaten. Bunu ben söylemiyorum. Eğer yani bu İslam'ın görüşüdür. Söylemeyenler, bunu böyle tercüme etmeyenler, halkın anlayacağı seviyeye getirmeyenler, onlar suçludurlar. O hocalar, bu hakikatleri konuşmayanlar, onlar onun hesabını versinler. Bizim farklı bir söylemimiz yok. Biz İslam'ın ne dediği, İslam ne demişse onu söylüyoruz. Eğer birileri İslam'ın bu görüşünü saklıyorsa bil ki İslam'ın görüşü budur. İslam'ın temeli la ilahe illallah'tır. Manası da budur. Bu bana ait değildir, Allah'a aittir. Ama maalesef diğer cemaatler, hocalar bu hakikate temas etmedikleri için adam öyle diyormuş. Bunlar gibisi yok, bunlar çok farklı söylemlere sahipler. Bunlar İslam medeniyeti diyorlar. Vah vah. Yani düşünebiliyor musunuz yani? Düşünebiliyor musun? Tek bizmişiz bunu söyleyen, İslam medeniyeti diyen, Allah'ın dünyasını Allah'ın dediği olur diyen. Halbuki tüm cemaatler bunu söylemesi gerekmez miydi? Ne kadar garip bir durum var ortada ya. Yani İslam'ın temelini söylemişiz, başka bir şey değil. Tabi İslam bir bütündür, kendi medeniyetini ister. İslam bir medeniyettir, bir bütündür. İslam namazdan, oruçtan ibaret değildir. Bir medeniyet olduğu için tabii ki bir Müslüman da o medeniyeti ister. Tabii ki ben peygamberimin dönemi gibi komşuluk ilişkilerinden tut, aile ilişkilerine, evlenmeden boşanmaya, mirasın taksim edilmesine kadar, hırsızlığa bilmem neye ceza verme sistemine kadar ben tabii ki peygamberimin dönemindeki gibi bir medeniyet isterim. O medeniyet asır cahiliyeden asır saadeti getirmiş. Cahil insanları cahiliye asrını saadet asrına döndürmüş. Tabii ki onu isterim yani.
Ben peygamberimin kurduğu medeniyeti istemeyeceğim de George'ların, Hans'ların kurduğu medeniyeti mi isteyeceğim? O adamın aslında öyle konuşması değil garip olan. Müslümanların bu hakikatleri konuşmaması bizim yalnız kalmamıza sebep oluyor. Asıl üzücü olan budur.